Dikkatli olmalısın.
Hainler var.
Hepsi.
Hepsi Hogwarts'ı sarmış durumda.
En tehlikeli olan size benzeyendir. Sizden zannettiğinizdir.
Evet.
Ve göremediğindir.
Evet.
Evet, gerçekten öyle. Babam bize gitmemiz gerektiğini söyledi.
O yemek yemek.
Merhaba.
Oo.
Merhaba.
Çocuk yemeği.
Bu ne ya?
Çocuğun amına koymak.
Çocuğu feci yemek.
Koyalım mı?
Çocuğu yiyelim mi?
Bilmem.
Ben yemek var ben var alın.
Paramparça mı etsek acaba?
Bu çocukta yemek var mı?
Alın alın.
Çocukta
Var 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 profesör verdi.
Yemek.
galiba yemek var.
Evet.
Yumurta.
Profesör verdi bana bakın.
Yumurta.
Ben bunu nasıl kaldıracağım?
Yok.
Ananın şimdi köpeğini ya, bu ne ya?
Piden.
Yumurtanın içinde yemek.
Sustur abicim şu köpeği.
Kapı açık mı?
Yo. Galiba açık.
Galiba açık.
Galiba.
Galiba.
Susturdular lan. Oğlum susturun dedim, susturdular köpeği.
Kapı açık mı şu anda?
Ya siktir git, yenmek istemiyorsan git bence.
Galiba açık. Artık git.
Gerçekten git, yoksa seni yemek zorunda kalacağım.
Artık git.
Kendi aranızda konuşuyoruz, anlamıyorum şu an burada.
Kendi aramızda zaten konuşuyoruz. Gitmeni istiyoruz. Öfkeli bir şekilde sana doğru yürüyoruz. Yarram, sence de normal değil mi?
Artık git.
O ne abi?
Ha, levye amına koyayım.
Levye.
Oo.
Gidiyor mu gitmiyor mu?
Oo kıyafetli.
Oo!
Kıyafetli.
Oo.
Gucci Prada giyen piç.
Aa.
Oo, <laughs> nereden çaldın
Oo.
Oo.
lan yarra?
Oo zengin
Aa.
Sen de bir git be.
piç.
Ah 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 ah.
Git lan. Lan.
Sen çocuk.
Tamam ben onu elimine ettim.
Sen çocuk cüce misin?
Sen baba.
Oo.
Sen küçük.
Oo. Biz büyük.
Karanlık site çocuğu. Bu sokak
Biz büyük, sen küçük.
Aa, aa, ben
değil.
Kafamın içi kerrane gibi.
Oo.
Evet.
Oo, işte bu.
o
Hogsmeade çocuğu bu.
Oo,
aa.
Ben karanlık orman çocuğuyum.
işte bu. Oo.
Ben orospu çocuğuyum.
Aa, aa,
Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs> İşte bu.
<laughs> Oo.
Acaba Hogsmeade'i mi bassak?
Neden bunu yapalım?
Ben açım.
Ben de öyleyim.
aa,
Uyuyan troll.
Oo.
aa.
Oo.
Yere yatan troll.
Uyuyorum.
Uyuyan troll.
Oo.
Uyuyan trollün kafasını şaplaklayacağım.
Hayır.
Evet.
Oo, kelini şaplakla evet.
Oo!
Oo.
Oo.
Evet.
O
İşte bu.
Dans eden troll.
dans.
Aa.
Okulun amını 5 parçaya bölmeye gidelim bence.
Alkış. Hadi gidelim. Yine geldi.
Oo, olur.
Ben ne yaptım
Oğlum sen
Yine.
size?
gitsene lan.
Ne yaptım ben size?
Ben bunu yesem mi?
Lan git lan. Lan git lan.
Oğlum eşek misin lan?
Ne oldu yarram?
O neydi?
Ha, ne oldu yarram? Hı? Ne oldu yarram?
Yeşil ışık.
Hı?
Yeşil ışığı gördü yarra.
Hı.
Hadi okulu basalım.
En azından bu kadar trollün içerisinde korkmayan bir öğrenci görmek gerçekten değişik hissettirdi.
Yine geldi.
Evet.
Ah.
Nasıl yine geldi amına koyayım?
Yapma be.
Ben bunu yiyeceğim.
Onun cezasını yap.
Yapma be.
Ver. Evet.
Ah. Pardon.
Kafama bir fikir geldi.
Bunu.
Nasıl bir fikir?
Kafamın içinde bir fikir var.
Evet, söyle.
Nasıl fikir?
Bir şeyler düşünmeye başladım.
Evet.
Bence karanlık tarafa verin.
Nasıl düşünebiliyorsun?
Ve bu bir anda bıraktım düşünmeyi.
Neden?
Artık düşünemiyorum.
Düşün.
Bilmiyorum. Birkaç saniyelik bir ilham geldi ve gitti.
<laughs> Kafa gözükmüyor.
Aklında bir düşünce mi var?
Nasıl bir düşünce?
Vardı.
Anam.
Oğlum gitsene şuradan lan.
Aa.
Lan git lan. Al gördü yarra.
Oo.
Merlin çok kuvvetli.
Devam edelim hadi.
Senin düşünceye ne oldu?
Düşüncemi unuttum.
Buyur. Söyle hadi.
Oo.
Ben düşüncemi düşünmeye başladım.
Tamam.
Aa.
Bu yüzden düşüncelerimi bir kenara bırakıp bir fikir atmak istiyorum.
Evet. At.
Aa.
Bekliyorum.
Ses gelmek.
Fikrim
Evet.
Operation sesi duyuyorum.
Birileri uçmak.
Evet.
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 Evet. Şuraya doğru gidip bunların amına koyacağım.
Oo.
Hadi bakalım.
Ne kadar güzel bir ağaçmış.
Ne kadar güzel bir öğrenciymiş.
Ne kadar güzel öğrenci.
Öğrenciler. <laughs> Mahmut var
<laughs>
Ne kadar garip öğrenci.
karşı.
Öğrenci.
Ne kadar garip yürüyen bir öğrenci.
Ben yürüyemiyorum.
Onlar ne ya böyle?
Bunlar ne diyor?
Ee,
Sen yürüyebiliyor musun?
Kusmuk atıyor galiba. Kusmuk atıyor.
Bunlar konuşuyor.
Ben yürüyebiliyorum.
Nasıl?
Ben yürüyemiyorum.
Sanırsam ben de...
Buradan ileri yürüyemiyoruz çünkü önümüzde
Onların yanına
Evet.
bir şey var.
gidemiyorum.
Evet.
Onların yanına gidemiyoruz, evet.
Bunlar çok güçlü.
Evet, sanırsam güçlü.
Yok, güçlü olduğumuzla alakası yok ya.
Güçlü çocuğu.
Çit var orada, ondan geçemiyorum.
Ne
Ne
Ben
çiti?
Sen nasıl
diyor?
gerizekalıyım sanırsam.
anlıyorsun onları ya?
Çit nerede?
Bak önde bu var, bu ondan geçemiyorsun.
Anladın mı onları ya?
Bir saniye.
Hani? Evet.
Ha.
Neyse. Bir saniye.
Ha. Ha.
Evet.
Neyse.
He.
Ha.
Bir saniye. Biz burayı niye geçemiyoruz?
He.
<laughs>
Bilmiyorum.
aa,
Biz burayı geçemiyoruz çünkü tanrısal güçler izin vermiyor.
Çocuklar var.
Evet, ondan aynen.
aa,
Ben devrimli gücümle geçiyorum burayı.
Tanrısal güçler mi?
Oo, çocuğa
Oo, çocuk
Vay canına.
tanrılar izin verdi.
geçti.
Çocuk küçük ayaklarıyla zıplayabiliyor.
<laughs> Evet.
Ben
Aa, ben
Ah!
zıplayamıyorum.
Aradan
Ne yaptın?
zıplayamıyorum. Aa, bir şey yaptım.
Boyu değil işlevi.
Tekrar yap.
Benim koca bir göbeğim olduğu için ben zıplayamıyorum.
Olmuyor.
Bak.
Tekrar yap. Ah!
Oh!
Ah! Ah!
Oh!
Bunlar zıplamayı keşfediyor.
Ah!
Oh!
Ah!
Oh!
Ah!
Oh, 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 oh.
Ah! Ah! İşte. Oh! Oh! Oh!
Geliyor ananı.
Oh!
dışarı düştüm atladım.
Kaç!
Alt.
Kaç ananı avradını.
Kaç.
Kaç geliyor bak, geğire geğire geliyor amına koyayım. Öyle bir acıkmış ki.
Gel buraya. Gel.
Midesi ağzına çıktı deve gibi amına koyayım.
Gel.
Kaç ananı.
Oo. Bir şehit verdik galiba.
Oo.
Oo. Arkada kaldı, arkada. Ne bu, cadı falan mı gördü ya kitlendi.
Ben bir şey keşfettim.
Evet.
Yine mi?
Ne keşfettin?
Ha.
Bizler yol ayrımı yapabilmeliyiz. Bakın buraya gelin.
Evet. Evet.
İki tane seçeneğimiz var.
Evet. Hatta 3. Bu taraf da var.
Evet.
Oo.
Oo.
Evet.
Evet, evet, evet.
Ya da direkt şu iki çocuğu da yiyebiliriz.
Bu basit bir seçenek. Seçim yapmayı öğrenirsek eğer gelişebiliriz.
Bana balık verme.
Çocuk bir şey atıyor.
Bana balık tutmayı öğret, evet.
Evet.
Oo.
Oo.
Orospu çocuk klavye attı.
Mesela
Klavye ne?
Klavye.
Sana klavye hızımı göstereyim mi?
Ben atmadım.
Efendim bir dakika.
Öğrenci
Göster bakalım.
Hayır hayır.
Klavye para efendim, şunu ben bir alabilir miyim?
Sana klavye hızımı göstereyim mi?
Bir para
Dursanıza.
sen alma
efendim bu.
Çöp değeri bir galyon olan bir şeye benziyor.
oğlum, uzaklaş. Hadi.
O ekibe layık bir troll olmadığını kanıtladın.
Para bir saniye.
Kanıtladın, evet.
Evet.
Efendim bu canları uyutmayalım ya.
Oo.
Yazıktır, günahtır, uyutmayalım.
Bizi uyutacaklar mı?
Uyutmayalım. Şunların tatlılığına baksanıza.
Bizi neden uyusunlar ki, biz uyuyamayız.
Dürecek misiniz
Oo.
Ben uyumam ki.
efendim bunları?
Beni uyutmayı nasıl becerecekler?
Sizi uyutacaklarmış, uyutacaklarmış bak.
Gelmiş geçmiş en taşşaklı trollerden biriyim.
Ben... Oğlum sen sabitledikleri mesaja bak.
Ben istediğim zaman uyurum.
Evet, rica etseler de uyurduk.
<laughs>
Geçen birisi ayağınızı kırptı, sizi öldürün.
Birileri tarafından uyutulmak saçmalık.
Evet.
Ve saçmalık.
O bizim bakıcımız mı?
Lanet gelsin.
Değil.
Değil.
E peki neden bunu yapıyorlar bize?
Değil. Ben kış yemeğimi yemeden uyuyamam.
Kış yemeği,
Kış yemek.
Kış yemeği.
akşam düşleri, sabah düşleri,
Evet.
o
gece düşleri.
Öğlen düşleri.
Oo.
küçük.
Ne yapıyorsun kardeş?
Ben küçük troll olmak.
Oo, 1.87 boyunda yapılı bir vücuda sahip, yeşil gözleri bulunan, yüzünde duyguya dair tek bir nokta
Oo.
Wow.
nokta birine benziyor.
Nokta.
İnanılmaz.
Wow, harikasın.
İnanılmaz. Çok iyi betimledin, evet.
İnanılmaz.
Ama öyle.
İsmin ne insan?
İyi bit.
Oğlum profesör bunlarla konuşacağım mı lan?
İsmim Anos. Senin ismin ne?
Anneme sövdü.
Troll. Annene sövmedim.
Ananın amı dedi hoca. Oha.
Oo.
Aa,
Oo.
Oğlum profesör
Hayır hayır hayır.
bizim isimlerimiz yoktur.
seviyorsun olunca böyle profesör mü olur ya?
Sadece kalıplarımız vardır. Bize troller derler. Biz de birbirimize troll deriz.
Evet.
Boyutsal olarak birbirlerimizi sadece isimlendirebiliriz.
Şimdi efendim bakın bir sürü asasını indirmiş, elleri omuzunda izliyor.
Büyük troll, orta troll ve küçük troll olarak değişir.
Hı. Peki sizin lider kim?
Aynen öyle. He, doktor.
Ben lider sayılmam, liderimiz bu. Ben sadece ekibin bilgesiyim.
Lider.
Ben yemek istiyorum sadece.
Burada
Dur bakayım dur.
Galiba lider o.
Biz eşit bir şekilde yönetiliyoruz.
Bakın.
Eşit lider.
Evet.
Aynı anda bakın 4 kişi konuşuyor, anlaşamıyoruz şu anda. Durun.
Demokrasi var. Evet.
Bakın
Bay Anos, sizi arıyoruz her yerde.
Var.
Buradayım, buradayım, gelin.
Aa, kerhanet.
Madame Lissandra'ya Bay çatar mısınız?
Kehanet.
Nerede? Ah geldi.
Bakın sizi medeniyete davet ediyorum ilk öncelikle onu söylemek isterim.
Biz yıllardır zaten demokrasiyle birlikte kendi medeniyetimizi kurduk durumdayız.
Evet, evet.
Siz laiklikle birlikte yönetilen değil misiniz?
Evet.
Tek tek Bay Dumbledore hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Öğrenci uzaklaş bakalım.
Hoş buldum.
Biz mağaramızda demokrasiyle iletiliyoruz.
Fakat trollerin burada olması biraz sıkıntı değil mi sizce de?
Evet.
Okulun tuvaletinde olmamızı istiyor herhalde.
Bana sıkıntı diyor.
Anlamadım ki.
Ama şuradaki beyaz saçlı kadının beni sana seni sopaya oturttururum dediğinden haberi yok.
Bu sakallı adam büyük bir birine.
Yo. Şimdi Dur bakayım. Evet benziyor benziyor. Şimdi şey yapalım mı? Gelin sizinle karanlık ormana gidip avlanalım hadi.
Karanlık.
Albus, Percival, Percival Wulfric, Dumbledore olmalı bu.
Buradayken
Brian'ı unuttun.
Brian'ı unuttun oğlum, Brian'ı unuttun.
Brian'ı unuttun.
Brian.
O kadar zamandır yaşadığım için hiçbir şey doğru düzgün hatırlamamı sanırsam benden beklemiyordum.
Bu kim?
Biliyorsun.
Oo. Akşam ziyafeti.
Megamind. Megamind.
Biz de seni severiz evet. Gel buraya gel.
Pekka güncelleme.
Evet. Küçük bir Megamind'e benziyor inanılmaz derecede. Pala bıyıklı bir Mario'yu andırıyor sanırsam.
<laughs>
Darcy şuradaki öğrencileri uzaklaştırsana. Tiyatro olur.
Düşünsenize buraya.
Oo, oturabiliyorum.
Vay canına.
Öğrenci uzaklaş.
Sizler bir dağ trolü olmanız ve umarım dediklerimizi de anlıyorsunuzdur.
Titanic yapıyoruz evet.
Evet.
Buraya indiğinize göre acıkmışsınızdır.
Aa, göbeğin çok
Serbazım güvenilirler mi?
Size birkaç yemek ikram etmek isteriz.
Oğlum uzaklaş.
Fakat
Hayır biz yemek için gelmedik.
Biz niye geldik?
Biz demokrasi için buraya geldik. Biz kendi aramızda zaten bambaşka toplulukları keşfetmek için geldik.
Evet. Evet.
Oo.
Buraya demokrasiyi getirmeye geldik biz.
Nerede yaşıyorsunuz normalde?
Varız.
Siz nereden geliyorsunuz?
Duyduk ki okul monarşiyle yönetiliyormuş.
Biz
Demokrasiyi getirdik.
Valves trollerinden değiliz. Valves trolleri genellikle okullara saldıran ve durmadan yemek arayan aptal trollerdir. Biz biraz daha zeki ve demokrasiyle birlikte yönetilmiş, genellikle daha da farklı yaşam formlarını bulup da onlarla etkileşime geçmeye çalışan trolleriz. Aslında bakacak olursan sizden bir farkımız yok.
Evet.
Aa, yemek.
Hayır. Peki
Biz çok
Bu troll doğru konuşuyor.
öğrencilerin sizden korkabileceğini farkında mısınız acaba?
Akıllı troller.
Hayır.
Küçük öğrencilerimiz var.
Öğrencilerle gayet iyi anlaştık.
11 12 yaşındaki.
Bizden neden korksunlar ki? Bize klavye verdiler.
Bu kadın bizden daha korkunç.
Cinsiyetçi kadın. Evet.
Evet.
Irkçı aynı sırada.
Hayır.
Irkçı.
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 Aramızda kalsın, daha korkunç sizden aramızda kalsın.
Öyle öyle. Bu kadın bana seni sopaya oturttururum demişti.
Hayır.
Oha.
O günden beri tek başıma gelmedim
Dememiştir. Dememiştir.
Ben öyle bir şey söylemedim.
buraya.
Ben seni hayatımda hiç görmedim.
Sayın Dumbledore.
Nereden bilebiliriz?
Evet, dinliyorum.
Kafeste işkence ederken öyle demiyordu.
Evet.
Eğer ki durumumuz sizi rahatsızlık ve tehdit altında bulunduruyorsa geri doğru çekilebiliriz.
Sayın troller.
Bizim amacımız herhangi bir şekilde rahatsızlık vermek değil.
Evet.
Evet. Biz gayet insancıl trolleriz.
Evet, belki de bizler için bir şey olmaz. Fakat buradaki sivil halk ve öğrenciler için gerçekten bir tehlikesiniz. Bu yüzden sizlere
Evet.
Tehlikesiz yok mu?
ormana doğru veya maden bölgesine doğru gitmenizi talep ederim. Ve sizlerin istediği
Tabii ki de.
Tabii ki, tabii ki.
şeyleri belki de kazanması için yardım bile edebilirim.
Evet.
Aslında bakacak olursanız Bay Profesör Dumbledore, buradan 1,5 saat önce yukarıya bir patron satıldığını gördük. Garip şekilde bir yardım çağrısıydı.
Evet.
Aslında bu yardım çağrısıyla birlikte sizi bir takım konularda uyarmak için buraya geldik.
Evet, evet.
Yakın zamanda karanlık tarafından bir baskına uğrayabilirsiniz. Lütfen dikkatli olmaya çalışın.
Karanlık güçler geliyor, evet.
Attığınız yardım çağrısının sizin tarafından atıldığını düşünüyorduk.
Oh,
Meğersem sizin tarafından değilmiş. O zaman buradan gidebiliriz. Sadece olan şeylerden uyarabiliriz Profesör Dumbledore sizi.
Evet.
O zaman bu bilginiz için teşekkürler.
duydum.
İyi günler.
Yeni karanlık mesaj geldi.
İyi günler dileriz.
İyi günler.
Görüşürüz Hogwarts'ın kalbi.
İyi günler. Hadi bu taraftan gidelim.
İyi günler.
Çok tatlı bir trollsünüz. Sizi sevdim troller. Ha, ben de seni sevdim kardeş.
Aa, ben unuttum.
Zıplıyoruz.
Ayak altında dolaşmaz.
Ben unuttum.
Böyle yap. Böyle.
Böyle böyle bak böyle.
Oh,
Böyle.
Böyle.
Evet.
Bak bak böyle.
aa, aa yaptı.
Böyle. Oo işte bu.
Devamı gelmiyor.
Ananos geldi, yardım ediyor.
İşte bu.
Yardım yardım. Evet yardım.
İşte bu.
Ananos.
Anam.
Hadi tekrar et. Bunu tekrar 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 yap.
Hadi.
Haydi hep birlikte.
Zıpla hadi.
Aa,
Bir şey söyleyebilir miyim
Zıpla.
Oo.
sana?
Evet. Oo.
Belki de bu şekilde zıplasan daha iyi olur.
Bence buradan geçmeyi deneyebilirsiniz.
Oo dur dur.
aa. Hayır hayır.
Bu şekilde zıplamalısın.
Dur dur.
Hayır hayır.
Tamam.
Bu şekilde zıplamalı bence de.
Hayır bak. Hayır bak.
Evet evet o şekilde zıplamalı.
Hayır hayır. Bakın
Zıplamayı ben de
Dene
beni izleyin.
unuttum.
Bak.
bakayım.
Bak tekte yapacağım bak.
Yok yok yok.
<gasps> Bak. Gördün mü?
Ben zıplamayı unuttum.
Beni izle, gel gel bak. Gel gel buraya gel sen. Gel benimle izle beni.
Evet, evet, evet.
Gel bak buradan bak bak. Geç şöyle.
Ama geçemiyorum.
Ama zıplamadı.
Sığmıyorum.
Yan yürü, yan yürü, yan yürü böyle yan yürü.
Evet zıplamadı.
Zıplamadı.
Tam
Zıplamadan
Zıplamadı ama.
zıplayarak böyle yan yan geç.
geçemem ki ben orayı.
Zıplamadan nasıl geçiyor?
Zıplayarak yan yan geç.
Ben arkadan destekliyorum seni. Gel.
Heh.
Ananos adam bilmiyor.
Gel biz seni itek.
Zıpla.
Yeter artık evlereyim be.
Zıplayın. Zıplayın. Oo!
Ha?
Vay canına geçti.
Çıktım.
Hadi gidelim.
Evet.
Oo.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim gelin yürüyün.
Ananos da mı bize geliyor?
Madene mi gideceğiz? Madene buradan gidemeyiz ki.
Bilmiyorum.
Hayır, bizim evimiz burası.
Bizim evimiz burası mı?
Ben burada mı doğdum?
Ben burada doğduğumu hatırlıyorum en son.
Ben burada doğmadım. Ben mağarada doğdum.
Mağarada mı doğdun? Vay canına. İlginç olmalı.
Evet, ben buranın yerlisi değilim.
Ben nerede doğdum peki?
Sen burada doğdun dedim bize az önce.
Belki de hepimiz ufacık bir damladan bu hale geldik.
Bu tamamen bir saçmalık olmaz mı?
Ya da alakası Olabilir.
Belki de biz bir bilgisayar oyununun bir parçasıyız.
Saçma olurdu.
Vay canına.
Oo, bir simülasyonda olabiliriz.
Evet.
Evet doğru.
Bu simülasyonu yapan kişi geri zekalı optimizasyon yapamayan biri olduğu için bazılarının bilgisayarı kasıyor olabilir.
Evet.
Bazıları fakir orospu çocukları olduğu için bilgisayarları kasıyor da olabilir.
Vay canına.
Evet.
Belki de
Oo, bazıları herkesten
<laughs>
sadece kendi aralarında OC kapışıp da ben de bunları dinliyor da olabilirim.
şanssız doğduğu için. Olabilir.
Olabilir, her şey olabilir.
Belki de ayın biri gelmesine rağmen hala parası yatmadığı için sinirli olan bir dev vardır.
Oh, evet.
Oo.
Evet. Belki de kendi çapında sabahtan akşama kadar bir tane kategorinin içinde kristali koyup da sabahtan akşama kadar speedrun yapmaya çalışıp dünyaya ulaşmaya çalışan bir dev de vardır belki ha.
Belki de bunu yaparak dünya üçüncüsü olup 10 dolar Steam Key kazanan da vardır.
Oo. Oo. Çok da sikimizde dünya üçüncüsü olması. Evet, evet.
Evet.
Ama artık. Oo,
Belki de sabahtan akşama kadar eğlenmek için bütün oyunların hepsine takılırken tryhard bir şekilde oynayıp da diğerlerinin keyfini kaçırdığı takdirde sırf kendi keyfini yerine getirmeye çalışan bir troll de olabilir.
olabilir.
Evet olabilir.
Evet, evet.
Belki de sabahtan akşama kadar arkadaşlarının yayınına gittikten sonra sadece futbol maçları izleyip de hiçbir şekilde konuşmayan, arada sırada mikrofon açan bir adam da olabilir. Evet.
Oo, evet, evet.
Olabilir.
Oo.
Oo.
Evet olabilir.
Bunların hepsi olurken benim hiçbir sik olamamam peki.
Artık yayında açıyordur belki o adam.
Hmm.
Olabilir.
Belki de League of Legends'ı beceremeyip de sabahtan akşama kadar 5 tane Kentucky gibi atıp da yanındaki insanları zorbalamaya çalışan amcık isminde Bonibon adında bir adam da olabilir.
Oo, hiçbir sik olamam.
Evet.
Oo.
Olabilir.
Olabilir, olabilir, evet.
Olabilir.
Evet, evet, evet. Belki de hiçbir seriye başlayıp da devam etmeyen bir gerizekalı da olabilir.
Evet.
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 Evet, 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 evet.
Evet olabilir. %100 buna katılıyorum.
Olabilir, evet.
Evet olabilir. Olabilir.
Evet, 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 evet.
Olabilir.
Yani bu adamlar mesela şu an bugün yayın açmamış birisi de olabilir, evet.
Evet evet.
Olabilir, evet.
Evet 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 evet. Evet. Belki sabahtan akşama kadar söylemeyip ölmekten olsa yine de yayın açmaya çalışıp da ölmemeyi göstermeye çalışan biri de olabilir.
Evet, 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 evet. Oo.
Her gün söylemeyecek
Olabilir.
Belki de
kadar gerizekalı bir şey olmayabilir belki, evet.
belki de her gün bir şey diyemedim.
Ey bana bakın. Ahmet rezalet, ben gidiyorum.
O bu adamlar kim?
Ben de gidiyorum. Oo.
Yok oldu.
Oo.
Bu arkadaş sizinle elçi görevi görmek istiyor.
Galiba sıçtı.
Evet.
Merhaba, sizinle konuşmaya geldim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Buyurun. Buyurun kardeş.
Bunca zamandır benim kontrolüm altındasınız. Evet, evet. Aslında hepiniz şu an birer mantar yediniz ve hayal görüyorsunuz. <laughs>
Oo.
Az siktir ya, o sonucu yemeyecektik.
Yok oldu.
Belki de gerçeğizdir. Belki de ışınlanmıştır arkadaşım.
Bence büyü
Bir dakika, bir şeyi test edebilir miyim?
Göbeğimizle sıkıştıralım bu adamı.
Lanet Karşı bakıyorum.
Evet.
Çok tatlı.
Serinin en kötü kombatlarından biri olduğunu söylerler ama yine de hiçbir yoktur.
Ya o bayağı gerçek bu.
Oo, yap, biraz daha yap, biraz daha oo.
Cebindeki Rebel'in olduğunu gösterebilirim ama hiçbir şekilde kanıtlamam.
Bence o
Ulan.
Arkamızı aldın.
Evet, o aradan çıkalım.
Sizler harbiden buraya zararsız varlıklar olarak mı geldiniz?
Bu abi biri mi?
Bu adam biri.
Bence ev 44'e gidelim.
Kim bu?
Hayır.
Ev 44. Ev 44. Ev 44'te yemek var.
Siz bizimle neden konuşmaya geldiniz? Öbürküler bizi kovdu.
Kimler sizi kovdu?
O seherbaz mıdır nedir? Onlar bizi koydu. Bir çok sakallı, yaşlı bir herif vardı.
Evet.
O bizi kovdu.
Evet.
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 Acaba Bay Albus olabilir mi buradaki?
Bilmem.
Hayır, küçük bir adamdı.
Küçük.
Evet, evet.
Ha, siz şeyden bahsediyorsunuz.
Kovdu mu?
Ne demek?
Ama o sizinle çok konuşmak istediğini söyledi.
Bizim evimizin civarlarında ne işiniz var?
Ha.
Burası bizim bro.
Ev nere?
Bro, burası bizim
Burası bizim mahalle, anladın mı Genk? Burası bizim mahalle.
Bu mahalle yani böyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya giremez.
adam.
Ben senin evine giriyor muyum?
Küçük adam.
Ha?
Ha?
Ha bro?
Ama siz çok medeniyet aşığı insanlar olduğunuzu söylemiştiniz.
Gel.
Evet, evet.
Ben buraya saygıyla konuştum.
Demokrasiyi biz şey yapıyoruz.
Ah, al küçük adam.
Oo.
Sakallı küçük adam.
Biz balık hediye etmeyi seven insanlarız, evet.
Sakallı küçük adam balık.
Evet. Evet.
Al
Buyurun balık yiyin.
Gerçekten çok memnun oldum. Yakın zamanda bunu tüketeceğim.
Siz bizi kovmadınız mı az önce? Niye geldiniz buraya?
Aslında ben sizi kovmadım. Taktiksel bir geri çekilme istedim sizden.
Ne taktiksel ne geri çekilmesi?
Neyse.
Taktiksel bir geri çekilme.
Aa.
Taktiksel. Taktik diye bahsettiği şey muhtemelen kendi aralarında avantaj olarak kullanılan bir plan. Bundan bahsediyor.
Oo. Lakuya flakans de biz de yaparız, evet, taktik.
Oo.
Size bunu öğretebiliriz.
Nasıl?
Ama sizden bir şey istiyoruz.
Evet.
Hayır, 30 tane spin harcamak istemiyorum telefon numaramı vererek.
Bu bölgeyi- Hayır hayır, onu biz yapmıyoruz. Onu yıllar önce bizimkiler yapıyordu, artık kullanılmıyor. Yemiyorlar artık.
Ha.
Evet.
Mantıklı.
İstediğimiz şey bu bölgeyi ortak kullanmak. Bu durum neticesinde sizinle birlikte bir taktik anlayışı geliştiririz.
Nasıl?
Teklifini dinliyoruz küçük konuşan insan.
Ben size balık vereceğim.
Evet.
Siz de burada yaşayacaksınız. Bunun neticesinde kimse kimseye bir şey yapmayacak.
Hadi ama.
Yok. Bu kadar olamaz.
Biz maymun değiliz.
Anderson gelsene.
Biz madenlerde de yaşayacağız.
Balık.
Biz Valçayır'a da hükmedeceğiz.
Oo.
Biz Hogsmeade'de de hükmedeceğiz.
Yalnız beyefendi bu biraz abarttı galiba.
Hogwarts'ı da alacağız.
Bunu siz de abartmaz diye düşünmüştüm.
Hepsini alacağız.
Biraz abarttı gibi.
Tekbir!
<laughs> Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Yeni kelime açıldı.
Tekbir!
Patlıyorum!
Ne alaka?
Oo.
Sana bir şey söylemek istiyoruz küçük insan. Yıllar boyunca demokrasiyle birlikte yolculuğumuza devam ettik. Karnımız acıktığında kendimiz halledebiliriz. Bunun yerine daha da farklı bir şeyler öğretebilirsen bize sana yardımcı olabiliriz.
Peki yıllarca kendinizi geliştirmiş üstünlükler olarak nitelendireyim sizi ve bu şekilde konuşmaya devam edelim.
Çok akıcı konuştu.
Merak ediyorum.
Bana balık verme. Bana balık tutmayı anlat.
Yıllarca kendinizi demokrasiyle yönettiğinizi söylüyorsunuz.
Bebeş kaplumbağa.
Evet.
Peki büyü kullanmayı hiç denediniz mi?
Hayır. Büyü kullanmamız bizim genel
Yo.
Hayır.
olarak insanlar çapından da yasak. Asa kullanamayız.
Evet.
Ama istersen sana nükleer bir tane çekirdek santrali içinde atom verebiliriz.
Ama
Yıllardır bunun üzerinde çalışıyoruz.
Olabilir. Evet.
Evet.
Füzyon bombasını da unutma.
benim ilgimi çok çekti.
Evet.
Füzyon.
Füzyon.
Peki acaba bunu Muggle'lara satmaya çalıştınız mı? Çünkü en son Hiroşima'da birkaç akrabama bir zarar gelmişti.
Hayır. Biz insanlara
Hayır.
O bizden önce oldu.
sadece üretip veririz. İnsanlar bunları kendi amaçları doğrultusunda kullanır.
Evet.
Anlatsana olaylar onlara.
Evet. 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 Evet.
Seni dinliyorum. Olaylar nasıl oldu? Biz bilmiyoruz bu yönünü.
Biz üreticiyiz. Biz kime sattığımıza bakmayız. Kullanan mesuldür.
Karşılığında ne alıyorsunuz?
Para.
Hiçbir şey.
Para ve hiçbir şey.
Para ve hiçbir şey. Ve Illuminati.
Para ve gözyaşlarından, para ve gözyaşlarından, para ve gözyaşlarından.
Evet. Evet.
Illuminati.
Evet.
Elimizde hiçbir şey kalmadı.
Şeytan.
Bu niye sizden farklı?
Şeytan.
O.
Oo.
O daha küçük herhalde.
Yetişmekte olan troll okuluna gidiyor.
Troll çocuk.
Kaç yıllık oluyor peki orası? Yani 2 mi 4 mü?
Troll değil, Hogwarts.
60 yıldan başlıyor. Bizim eğitimimiz sizin gibi eğitimler gibi kısa sürmez.
O.
Sizin 4 senelik bir eğitiminiz var. Harici olarak seherbazlığı saymazsan.
Mesela bu arkadaşımız konuşmayı 28. yılında öğrendi.
Evet.
Evet.
35.
Kaçıncı yılındasın şu an?
35. yılımdayken. Ben bitireli yıllar oldu. Ben de 260 yaşındayım.
Evet.
Sen o kadar var mısın?
Var var.
Ne yazık ki.
Var var.
Peki sizin öğrenmediğiniz şey ne?
Sanırsam evet.
Söyleyelim mi?
Ah. Evet.
Söyle.
Öyle.
Ben mi söyleyeyim?
Öyle artık.
Bence söylemeyelim.
Söyle.
Çok riskli olabilir.
Chat ölme.
Tamam.
Yaşa. Öyle ya.
İnsan olmanın ne demek olduğunu bilmeyiz biz.
İnsanoğlunun ne demek olduğunu bilmiyorsunuz, öyle mi?
Evet.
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 Benim işte.
Hislerimiz birebir değil.
Olamaz ki.
Ben seni anlayamıyorum.
Neden?
Mesela seninkiyle onun hisleri hiçbir zaman bir olmadı. Mesela sen okuma yazmayı kaç yılında öğrendin?
Ben mi?
Kaç yaşındayken?
O halen öğrenmedi.
Ben öğrendim.
Bak mesela.
Ciddi mi?
He, okuma yazmayı bilmiyor bu.
Sen ne zaman öğrendin?
Speedrun yapabiliyor ama.
Ben her şeyi okuyabilirim.
<laughs>
Ama belirli bir yaşı vardır bunun.
Yaşla alakası yoktur. Kişinin kendi bilgi birikimidir. Ben kendimi bilgelikte eğittim. Arkadaşım kendini hızlı eğitti.
Evet.
Diğer arkadaşım nükleer santrallerde. Diğeri de eğitim sırasında. Aslında bakacak olursan...
Bak, O zaman sonuca vardık. Hiçbirimiz hiçbir zaman aynı kişilik özelliklerine sahip olmadık. Yani hiçbir zaman siz bile birbirinize benzemiyorsunuz. Farklılıklarla yaşamak güzeldir.
Evet.
Evet.
Bunun farkındayız.
Biz de bunun farkındayız, evet.
O zaman ne istiyorsunuz?
Arı.
Yeni yaşam formlarını keşfetmek.
Karı
Peki bir şey soracağım. Bu yeni yaşam formlarını keşfetmek açısından sizler bizlere yollanmış elçiler misiniz? Yoksa bu topluluk içinden çıkmış dört meraklı mısınız?
Hayır elçi.
Evet.
Bu söyleyeceklerimi sadece kendi aranızda tutun.
Sanırsam öyleyiz.
Evet. Gizli bilgi.
Biz sadece uyarabiliriz.
Şu arkadaki dekolteli seherbaz kadın hiçbir şeye utanmıyor. Haberiniz olsun.
Nasıl yani ya?
Oo. Çok önemli bilgi.
Onunla siz ilgilenirsiniz.
Sana güzel bir bilgi verebilirim.
İşten kaytarıyor.
Bana mı?
Birkaç saat sonra karanlık tarafından Hogwarts sarılır uğrayacak. Bu yüzden buna dikkatli olman gerekiyor.
Şaka yapıyorsun.
Ön girişleri ve arka girişleri tutun. Çocukları tek bir salon üzerinde toplasanız daha mantıklı olur.
Karanlık adamlar Hogwarts'a saldıracak.
Biz burada ne diyoruz? Al bu soruda karıyla konuşuyor.
Oo.
Pansuman'a ilk desen artmış. Hogwarts'ın içerisinde sincaplar da var. Sincap lakabını belki anlamayabilirsin insan.
Öyle.
Şunu demeye çalışıyorum. Hogwarts'ın içerisinde çoktan öğrenci kılığında dolaşan karanlıklar var.
Var.
Dikkatli olmalısın.
Hainler var.
Hepsi.
Hepsi Hogwarts'ı sarmış durumda.
En tehlikeli olan size benzeyendir. Sizden zannettiğinizdir.
Evet.
Ve göremediğindir.
Evet.
Evet, gerçekten öyle.
İki kişinin bildiği de sır değil.
O zaman
Yasak teknik diye bir şey yoktur.
çok zor bir durumda kaldık. Yardımlarınız için çok teşekkürler. Bunu aklımıza not olarak tuttuk. Karanlıkla ayrı olarak da bir konuşma gerçekleştirdiniz mi peki bu insanlarla? Onların amaçları neymiş? Biz kendileriyle
Biz kimsenin amaçlarını
Konuştuk.
konuşamıyoruz.
umursamayız. Ama o konuştu. Anlat sen.
Konuştuk.
Anlat.
Dediler ki bize dediler ki Hogwarts'ı dediler 3 vakte kadar saldıracağız dediler.
Anlat.
Ama dediler kimseye söylemeyin dediler. Bu yüzden sakın ama sakın kimseye söylemeyin.
Tamam, biz söylemeyeceğiz.
Serbazı bırak, serbazı bırak.
Evet.
Ama
Hayır, onu seviyor.
Seviyor, seviyor.
Onu seviyor mu?
Evet.
Tutmadan sevsin ya.
Evet.
Evet.
Şimdi hatta
Karanlıktan tek bilgi bu ev 44.
şimdi saçını yalacak hatta.
Gitmemiz lazım. Hepimizin gitmesi lazım.
Evime gitmeyeceğiz.
Oo, aynen.
Artık daha da fazla burada durmamamız gerekiyor.
Evet.
Onlara rahatsızlık veriyoruz. Doğasının bitki örtüsüne zarar veriyoruz insanların.
Gidelim bence.
Hadi in.
Artık gitmeliyiz.
Var ya, çok büyük adam olacak.
Hadi nereye gidelim?
Kafama argument atın. Kafama argument.
Olur, senden olur.
Sakin ol, sakin ol.
Göbekten ses.
Biraz daha geriye gidelim. Belki takip etmez.
Kendinize iyi bakın Aganigalar.
Ne?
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 Bu arkadaşımız çok büyük adam olacak.
Vay canına. Sanırsam görüp görebileceğimiz en büyük ırkçılardan biri burada.
Bendim.
Bu yaşam formunu incelemesek daha iyi olur.
Bir daha
Sen
Ben gidiyorum.
Buradayım ben.
Ben de gidiyorum. Tren yapalım.
Tren evet.